Canım Kitap, yazan Suut Kemal Yetkin. Nedir insanların o kitaplara olan bu düşkünlüğü? Kitaplar, hele romanlar ve şiir kitapları neden insanların hayatında bu kadar büyük bir yer alıyor? Bence bunu cevaplandırmak için insan niçin okur sorusunu ilk önce cevaplandırmak gerekir. İnsanlar toplu olarak yaşadıkları halde yine de yaratıkların en yalnızlarıdır. Dıştan birbirlerine yakındırlar ama içten aralarında ne uzaklıklar vardır. Dünyada hiçbir dost insana kitaptan daha yakın değildir. Sıkıntımızı unutmak, donuk hayatımıza biraz renk, biraz ışık vermek, daracık dünyamızda bulamadığımız şeyleri yaşamak için tek çaremiz kitaplara sarılmaktır. Herhangi bir yolculuğa çıkarken hangi okur yazar yanına bir iki roman, bir iki şiir kitabı almayı düşünmez? Yolculukta çoğu zaman olduğu gibi çevremize bakıp dalmaktansa yanımıza aldığımız kitapları okuyamazsak bile onları yine de elimiz altında bulundurmak isteriz. Çünkü onların can yoldaşı olduğunu biliriz. Düşünüyorum da şu dünyadan kitaplar yok oluverse yaşamak ne kadar güçleşir, çekilmez bir ağırlık olur. Romancı veya şair için yazmak nasıl dayanılmaz bir ihtiyaçsa, okuyucu için de yazılanları okumak öyledir. En kötümser zamanlarımızda yardıma koşar onlar. Ataç, ölüm yatağında kendisini görmeye gelen Sabahattin Teoman'a, hastalıkta ağrıları dindirici en iyi ilaç şiirmiş. Boyunca şiir okuyorum dememiş miydi? Kitap bizi avuttuğu gibi yükseltir de. Kısa hayatında insanın edindiği tecrübeler ne kadar azdır. Oysa ki şiirler ve romanlar yaratıcılarının türlü iç tecrübeleriyle kaynaşır. Onlarla zenginleşir, onlarla eksiklerimizi gideririz. Bir şeyler öğrenmek için roman veya şiir okunduğunu sanmıyorum. Sanatçı bir şeyler öğretmek, bazı doğruları göstermek için yazmamıştır ki okuyucu öğrenmek için okusun. Fikir eseri ile sanat eserinin ayrıldığı nokta işte burada.
Dünyamızı nasıl insansız düşünemezsek, insanı da kitapsız düşünemeyiz diyeceğim. Beyninde düşünce kıvılcımının parladığı andan beri insan, düşündüğünü ve duyduğunu türlü şekillerle eline ne geçirdiyse onu aktarmaktan kendini alamamıştır. O gün bugün insan yazıyor, yazdığını okutuyor. Yıllar, yüzyıllar geçiyor. Bu arada kimi kitap unutuluyor, bu arada kimi kitap unutuluyor, kimi kitap hatırlanıyor. Doğanlardan çok ölenler var. Ama yaşayanlar arasında her zevkten, her düşünceden okuyucuya arkadaşlık edecek kadar tükenmez nedir bilmeyen de çok. Bana öyle geliyor ki yaratıcısı söylemiyor ama Robinson Crusoe'nun en büyük acısı adada kitapsız kalması olmuştur.